Herkese selamlar arkadaşlar. İndirim günleri kanalımıza hoş geldiniz. BİM'in 9 Ocak 2024'te sona erecek olan indirimli ürünler kataloğunda neler var? Buyurun birlikte inceleyelim. Sek marka 700 gramlık taze kaşar 169 lira. Tek süt marka 700 gramlık taze kaşar 159 lira. İçim marka 700 gramlık taze kaşar 159 lira. Taraklı veya Peysan marka 250 gramlık dil peyniri 51,50. Efsane marka 1 kilogramlık Yasemin kokulu pirinç 34,50. Gurme susamlı sandviç ekmeği 27,75. Simbat marka 200 gramlık tuzlu yer fıstığı 29,50. Simbat 200 gramlık sarı beyaz leblebi 21,50. Dost marka 1,5 kilogramlık tam yağlı homojenize yoğurt 41,50. Aknaz marka 700 gramlık tava peyniri 85 lira. Dost marka 200 milimlik ayran 3,95. Pervin marka 250 gramlık tereyağı 55 lira. Bizim 250 gramlık paket margarin 17,25. Şafak marka 2 kilogramlık toz şeker 54,50. Lipton 1 kilogramlık siyah Doğu Karadeniz çayı 135 lira. Doğuş 1 kilogramlık siyah çay Karadeniz çayı 109,50. Doğadan 20'li paketler bitki ve meyve çayı çeşitleri 22,75. Simbat 250 gramlık kuru kayısı gün kurusu 57,50. Tindi Kendi 500 gramlık karışık meyve aromalı şeker 29,50. Kekstra çilekli kek 4,75. Patito tırtıklı patates cipsi sade ve acılı 16 lira. Patito kaşık cips 12,50. Jelly Party yumuşak şeker 7,50. Elegance A Plus saç boyası kit 53 lira. Protex 50 metrelik streç film 18,75. Mr. Green beşli oluklu bulaşık süngeri 14 lira. Hijyenik pet Orkid Platinum normal uzun ve gece 43 lira. Kotex'ten hijyenik pet çeşitleri 39,25. Queen 300 yaprak kağıt havlu dev rulo 3 katlı 24,25. Sleepy temizlik havlusu 50'li 38,75. Karayel 1 litrelik kolonya 49,75.
Mainz 250 milimlik tıraş köpüğü 24.50. Mainz Epi tıraş bıçağı altılı 22.50. Dost Gurme 330 gramlık top mozzarella 46.50. Choco Prens 300 gramlık kakao kremalı sandviç bisküvi 26.25. Le Cola 1 litrelik gazlı içecek kola 15 lira. Eti Cici Bebe 400 gramlık bebek bisküvisi 29.50. Lipton 1 litrelik buzlu çay limon aromalı 17.50. Eti Burçak üçlü paket tam buğdaylı bisküvi 28.75.